Evet. Bugün de Keresteciler sitesindeyiz. Teknemizin e, tiklerini aldık. Şu arkadaki arkadaşlar. E, burada kırk beş kırk beş doksan parça var. E, çok iyi bir indirim yaptılar bize. Yani bir tanesinin parasına, bir buçuk tanesinin parasına ikisini aldık diyebilirim. Faturamızı da aldık. bin sekiz yüz T L verdik. Normalde üç bin küsürle üç bin altı yüz lira falandı sanırım. Köksal Reis sığıyor mu arabaya? Evet, e, bugün de e, tik ağaçlarını indireceğiz. Almıştık. Geçen videoda göstermiştim. Şimdi mahallemizin e, mobilya ustası Ahmet Usta'nın yanına gidiyoruz. Eren Mobilya. E, ona aldığımız tik ağaçlarını dirdireceğiz. Bakalım müsait mi? Ondan sonra tekrar devam ederiz. Mahallemizin mobilyası Eren Mobilya. Ahmet Usta. Eğer Ahmet Usta müsaitse bizim tiklerimizi mutlaka kesecektir. Yardımcı olur bize. Buyurun bakalım müsait. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ahmet abi tikleri bırakmıştık. Ahmet Usta bizim mahallemizin mobilyacısı. Evin mobilyalarını da Ahmet Usta yapmıştı. Şimdi nasip oldu. Teknenin mobilyalarını da inşallah Ahmet Usta'ya yaptıracağız. Ahmet Usta bırakmıştık dün. Eğer müsaitsen bugün kesebilirsek keselim. Hem, hem de seyircilerimize bir gösterim yapayım.
Keseriz. Keselim o zaman.
Tamam. Gel oğlum.
Ben size yardımcı.
Evet. Ahmet abi işini bitirdi. Ahmet abiye teşekkür edeceğiz. Bakalım borcumuz ne kadar?
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık Ahmet Usta.
Teşekkür ederim. Bir şey değil. Hayırlı uğurlu olsun.
Ahmet Usta teknemize binmek için herhalde bu <laughs> kesim ücreti almadı bizden. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar, saygılar.
Evet. Mahallemizin ustası Ahmet Usta'nın mekanı. Gördüğünüz gibi makinesi gayet iyi. Çevre dostu. Ortalığı toz duman yapmıyor.